First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün günlerden cumartesi, boru tesisatımızı çekiyoruz. Derenin içinden ağrı. Bizim ev şu yukarıdaki ev arkadaşlar. Oraya suyu basacağız. Dere yaklaşık 600 metre aşağıda mesafe var. Sistemle kaç saat, bir depoyla kaç saat su basacak veyahut da kaç litre su basacak onu hesaplayacağız. Buradan yukarı doğru boruyu çekeceğiz. Bu şekilde kısa kısa videolar çekeceğim. Montajlayıp sizlere sunacağım arkadaşlar. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar. Çok yorucu bir durum. <coughs> Buradan tozlarıyla <coughs> çıkarmak çok zor. Evin hizasına neredeyse yaklaştık. Az kaldı. Çekiyoruz boruyu. Derenin içinden ağrı. Çok yorucu. <clears throat> Yavaş yavaş çekiyoruz. Toplam 600 metre boru aldım. İnşallah yetecek. Sisteme suyu verdiğimizde göreceğiz bakalım çıkaracak mı çıkarmayacak mı. Size önce sabah kurulumunu yapmıştık ve şu an güç bela kurulumunu bitirdik. Deneme aşamalarını gerçekleştirdik. Motorumuz gayet güzel. Su basıyor. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Motor çalışmasa bile el koluyla asıldığınız zaman bile evimin olduğu konuma direktmen suyu gönderiyor. Videolara ek olarak drone uçuş yaptım. Burada çalışırken evimin oraya gittim. Orada suyun akışı, yani en düşük gazda suyun nasıl aktığını sizlere videoya ekleyeceğim. Motorumuz için ağaç gölgesine bir adet form yaptık. Sistemini ayarladık. Bu diğer profilleri de üstüne çatı etrafını kapatmak için, yani hırsızlara önlem olsun diye sabit bir şekilde mekan ayarladık. İnşallah sıkıntısız bir şekilde kullanacağız. Siz de kurdurursanız tabi bazı sistemlerde sıkıntı olabilir ama benim anlattığım gibi yaparsanız hiçbir problem olmaz. Öncelikle arkadaşlar 10 konuma getiriyorsunuz. Buradaki vanayı açıyorsunuz. Yani kompresörün üstündeki basıncı azaltıyorsunuz. Daha sonra tekrardan basınçlı olduğu için bir defa asılıyorsunuz. Çalıştıktan sonra şu an yukarı basabildiğinin en düşüğünde. Şu an suyu çekti. Herhangi bir şekilde kesinlikle şey yapmıyorsunuz. Bakın basınç yükseldikçe motora güç daha fazla biniyor. Bu da demek oluyor ki yokuş yukarı daha hızlı bastığının anlamına geliyor.
Şurada gördüğünüz pistonlar sayesinde arkadaşlar yukarıya su basıyor. Şunların içlerinde gresler var. Arada bunları fırlatıyorsunuz, pistonlara yağ basıyor. Sıkıntısız bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Evim de arkadaşlar şu yukarıki tarafta, ağaçlığın arkasında kalıyor. Tam ağaçların arkasında kalıyor şu kısımda. Belki gözüküyor olabilir. Şu alttaki ev arkadaşlar komşumuzla beraber yaptık. O ev, onun üstünde de benim ev var. Yaklaşık buradan 650 metre uzaklığa sahip. Ama sıkıntısız bir şekilde suyu akıttık. Buradan Alanya Tarım'a teşekkür ediyorum, Murat abiye. Açıklamalarda Alanya Tarım'ın konumunu, cep telefon numarasını bırakacağım. Oradan gerekli iletişime geçebilirsiniz. Gerekli soruları sorabilirsiniz. Arkadaşlar videolarımı izleyip beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Yepyeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.
First thing.
First, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.